Merhaba. Analitik servis sizinle iletişim halinde GURU.Markets. Şirket hakkında genel bilgilerle başlayalım. Aşağıda her parametreye daha detaylı bakalım. Gerektiğinde ara vermek mümkündür. Şirketin tüm göstergelerini daha detaylı incelemenizi öneririz. Şimdi şirketin güncel temel göstergelerini analiz edeceğiz. DoubleDown Interactive, ticker D D I. Bu inceleme, on yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla veriler kullanılarak oluşturulmuştur. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket DoubleDown Interactive alt kategoriye aittir. Leisure Games, karşılaştırmaya otuz bir şirket katılıyor, bu oldukça temsili. Sipariş kararlarını videonun sonunda göreceğiz. Söz konusu şirketin puanı ise on üzerinden dokuz virgül beş. Alt kategori için ortalama puan sıfır virgül sekiz puan. Eğer buna geniş bir açıdan bakarsanız, genel olarak tüm Amerika Birleşik Devletleri borsası çerçevesinde göreceğiz, borsanın genel olarak ortalama puanı bir virgül dokuz. Şirket için dokuz nokta beş derecelendirmesine karşı DoubleDown Interactive. Şirketin hisse senedi fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak DoubleDown Interactive ve alt kategori şirketleri. on iki ay boyunca şirket hisselerinin DoubleDown Interactive eksi yüzde altı, birlik bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı çıkanların oranı ise yüzde elli virgül altı. Bu kesin bir şey ifade etmese de, bu gerçeği hesaba katmak gerekir. Kuruluşun piyasa değeri DoubleDown Interactive sıfır virgül beş milyar dolara denk geliyor. Ve alt kategorinin piyasa değeri iki yüz elli üç milyar dolardır. DoubleDown Interactive yüzde sıfır virgül yüz doksan yedilik bir paya sahiptir, alt kategorideki çok küçük şirketlerden biridir. Şirketin defter değeri sıfır virgül seksen yedi milyar dolar olarak tahmin ediliyor. kırk iki milyar dolarlık bir alt kategori kapitalizasyonuna sahip. DoubleDown Interactive yüzde iki virgül sıfır seksen dörtlük bir paya sahip. Piyasa paylarını ve bilanço sermayesini karşılaştırdığımızda şunları görüyoruz. Paylaşmak DoubleDown Interactive alt kategoride borsa kapitalizasyonu değerlendirmesi durumunda yüzde sıfır virgül yüz doksan yedi.
Defter değeri yüzde iki virgül sıfır seksen dörttür. Bu da piyasa değeri payından yüzde dokuz yüz elli sekiz daha fazla. Şirketin alt kategorideki pazar payı ve bilanço değerinin değerlendirilmesi, İ bir puan. Analiz edilen şirketin borcu sıfır virgül sıfır otuz beş milyar dolar. Finansal yükümlülüklerin defter değerine oranı şirketin öz kaynağının yüzde dört'ünü oluşturmaktadır. Şirketin borç seviyesi notu, çok iyi, iki puan. Şirketin piyasa değerinin kazanç oranı dört nokta iki'dir. Alt kategori ortalaması iki yüz yetmiş iki virgül bir iken, bu alt kategoriye göre yüzde doksan sekiz daha düşüktür. Şirketin borsa değerinin kar oranına göre alt kategorideki şirketlerle karşılaştırılması, çok iyi, iki puan. Son on iki aylık karı yüz on yedi milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aylık dönemdeki karın geçici olarak iki bin yüz altmış beş milyon dolar olacağı tahmin ediliyor. Bu da şu ankinden yüzde bin yedi yüz kırk sekiz virgül yedi daha fazla. Alt kategoriye göre beklenen gelecekteki kar göstergesinin değerlendirilmesi, iyi bir puan. Şirketin fiyat, gelir oranı bir beştir. Alt kategori ortalaması ise beş virgül bir olup, alt kategori ortalamasından yüzde yetmiş bir daha düşüktür. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında, borsa değerinin gelir oranına oranının değerlendirilmesi, iyi bir puan. Son on iki aylık geliri üç yüz kırk milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aylık dönemdeki gelirin altı yüz elli milyon dolar olması bekleniyor. Ve bu şimdikinden yüzde doksan bir daha fazla. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki satış göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi bir puan. Marjinallik yüzde otuz dört virgül sekiz iken, alt kategoride ortalama yüzde bir virgül dokuzdur. Alt kategori ortalaması ile şirket performansı arasındaki fark yüzde otuz iki virgül dokuzdur. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre satış marjı değerlendirmesi, iyi sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan sayısına göre alt kategorideki payı yüzde sıfır virgül sıfır seksen yedidir. Piyasa değeri payından yüzde yüz yirmi altı daha azdır.
Ve bu durum şirketin güncel borsa değerindeki dengesizliği yansıtmaktadır. DoubleDown Interactive, muhtemelen abartmaya doğru. Şirketin çalışan başına düşen sermaye miktarı altı bin yedi yüz yirmi sekiz bin dolardır. Ve alt kategori için iki bin dokuz yüz seksen sekiz bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirket performansı arasındaki fark yüzde yüz yirmi beş, ikidir. Şirket sermayesinin çalışan başına düşen miktarının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, yeterli, sıfır puan. Çalışan başına düşen kar hacmi bin beş yüz seksen üç virgül sekiz bin dolardır. Alt kategori ortalaması ise on bir bin dolar. Ve alt kategori ortalaması ile şirket göstergeleri arasındaki fark yüzde on dört, üç yüz yirmi üçtür. Şirketin çalışan başına düşen karının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, I sıfır virgül beş puan. Şirketin kişi başına düşen satış hacmi dört bin beş yüz kırk beş bin dolardır. Alt kategori, beş yüz doksan bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirket performansı arasındaki fark yüzde altı yüz yetmiş. Şirketin çalışan başına gelirinin alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, I sıfır virgül beş puan. Satılık hisse senetlerinin payı yüzde sıfır virgül iki iken, alt kategori ortalaması yüzde üç, ikidir. Olası bir kısa sıkışmanın göstergesidir. Gösterge R S I on dört şirket için yüzde ellilik bir seviye gösteriyor DoubleDown Interactive. Alt kategoride ise bu oran yüzde altmış altı civarındadır. Teknik olarak alt kategori hisseleri aşağıdaki hisselerden daha yüksek değerlenmiştir DoubleDown Interactive. Şirketin güncel hisse senedi fiyatı yaklaşık on nokta sıfır altı dolardır. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat tahmini yaklaşık on dokuz virgül yetmiş altı dolardır. Mevcut fiyat ile konsensüs tahmini arasındaki fark yaklaşık yüzde doksan altıdır. Sipariş tablosuna geçelim, mevcut, link sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu, bu sezon hisse senedi değerlendirme bilgi ve referans sistemi tarafından alınan tüm kararları içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumda. Şirketin menkul kıymetlerinin değerlemesi sonucunda DoubleDown Interactive Stok Değerlendirme Bilgi Sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı.
Hisse başına on virgül sıfır beş dolardan bir satın alma emri açın. Anlaşma, şirketin oldukça yüksek bir değerlemeye sahip olması nedeniyle açıktır. Kuruluşun değerlendirilmesi, değerlendirme ölçütleri olan Akim Endeksi esas alınarak yapıldı. Kar alma on bir nokta doksan yedi olarak belirlendi. Zarar durdurma seviyesi sekiz nokta on üç olarak belirlendi. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa, bu durumda işlem otomatik olarak on altı Haziran iki bin yirmi beş seansının sonunda kapanacaktır. Veya bu tarihten önceki son iş gününde. Hisse senedi, R B L X, karşıt bir satış emri haline gelecektir. Bakiye emriyle ilgili video bu kanalda yayınlanacak veya yayınlanmıştır. Emirlerden biri kapandığında, temel veya dengeleyici emir. Mevcut fiyattan başka bir emir sabitlenir. Sonuna kadar izlediğiniz ve bilgi sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets. Hepiniz gerçekten çok mükemmel bir izleyicisiniz.